Aişe radıyallahu anha şöyle dedi, Ramazan ayının son on günü gelince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ibadette ihya eder, ailesini uyandırır, kulluğa soyunup paçaları sıvardı. Bu geceler daha şereflidir, çünkü Allah onları, Resullerin Efendisine apaçık vahyi indirerek değerini büyüttüğü ve yücelttiği kadir gecesi için ayırmıştır ve onda her hikmetli iş ayırt edilir, onda gökten melekler iner ve onda hayırlar ve bereketler bol olur. Öyleyse ey Allah'ın kulları, bu on günde Kadir Gecesi'ni arayın. Yüce Allah buyurdu ki, Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Yıl cinsinden miktarı 83 yıl 4 aydır. Allah Resulü, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur, Kim, Allah'ın vaad sevaba inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan umarak Kadir gecesini ihya ederse, geçmiş, küçük, günahları bağışlanır. Ve sallallahu aleyhi ve sellem, Kadir gecesini, Ramazan'ın son on gününün tekli gecelerinde arayınız buyurmuştur. Bir de Ramazan'ın son 7 gününde daha yakındır ve bu gece kardeşlerim tüm yıllarda belirli bir geceye özgü değildir Allah'ın dilemesi ve hikmetine göre geceler içinde hareket eder Allah salih amelleri o şanlı gecelerde çoğalsın diye kullarına rahmet olarak Kadir gecesini onlardan gizlemiştir Allah'a yakınlaşacak ve mükafatını görecektir ve bu onlar için, kimin istemekte ciddi, kimin bu konuda tembel ve ihmalkar olduğunu göstermek için bir imtihan olacaktır. <laughs>